Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dede gömleğimi giydim, ılık filtre kahvemi aldım ve sizlerle girişimcilik konusu üzerine konuşacağız. Öncelikle bu seriyi başlatmamdaki amaç tamamen şu. Ben sürekli konuşuyorum, kendi kendime konuşuyorum ve bazı konuşmalarımı, hepsini değil tabii ki, sizlerle paylaşmak istiyorum ve ben de neden böyle podcast tarzında bir seri açarak neden bu şekilde konuşmalarımı sizlerle paylaşmayayım diye düşündüm. Ve son zamanlarda düşündüğüm bir şey var ki o da girişimcilik. Öncelikle beni tanımayanlar için kendimden çok kısa bahsedeyim. Ben Eren Can, yirmi yaşındayım. Akdeniz Üniversitesi'nde medya ve iletişim okuyordum. Ee, bir hafta önce falan mezun oldum. Büte kalmazsam ki kalmıyorum gibi duruyor. Ee, şu anda da radyo, televizyon ve sinemaya geçmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda üniversitede medya topluluğunun kurucu başkanıyım. Freelance olarak oyunculuk ve modellik yapıyorum. Ee, aynı zamanda da sosyal medya içerik üreticiliği yapmaya çalışıyorum. Ve çok ufak da bir blog hesabım var ve oraya yazılar atıyorum. Artık şu andan itibaren de bir podcaster'ım. Evet, neden girişimcilik? Neden şu an bu konuyu konuşuyoruz? Öncelikle bundan başlayayım. Girişimcilik kavramı benim son zamanlarda çok fazla iç içe kaldığım bir kavram. Çünkü çevremden, arkadaşlarımdan sürekli geri dönüt alıyorum. Sen bence girişimci bir insansın ve sen ileride kesinlikle bir şeyler üretmelisin ve bir şeyler yapmalısın. Bunu gerçekten ben kendimde çok hissediyorum son zamanlarda. Açıkçası ben girişimcilik kavramıyla çok geç tanıştım. Yani girişimcilik kavramını hep biliyordum ama bu nedir? Ben öyle miyim? Hangi insanlara bu deniyor? Bu kavram nedir diye çok fazla düşünmüyordum. E, son zamanlarda düşünmeye başladım ve evet, ben girişimci bir insanım. Eğer o sizin ruhunuzda varsa bence siz girişimci bir insansınız. Tabii ki eylemde almalısınız. Kendi hikayemden biraz başlamak istiyorum. E, şu ana kadar yaptığım en büyük girişim, girişimlerden birisi bir öğrenci topluluğu kurmak oldu. Bu, eğer öğrenci topluluklarıyla çok iç içe değilseniz ve nasıl işlediğini bilmiyorsanız size çok basit bir şeymiş gibi gelebilir. Bu arada tamamen kişiden kişiye değişir. Yani basit diyen de olur, zor diyen de olur. Ama sıfırdan baştan bir öğrenci topluluğunu kurup onu sürdürmek gerçekten bence zor bir iş. E, özellikle köklü ve büyük bir üniversitede bunu yapmaya çalışıyorsanız Akdeniz gibi gerçekten zor. Birincisi kurulma aşamanız çok zor çünkü halihazırda zaten yüz yirmi tane topluluk var ve siz neden kuruluyorsunuz burada şu an? Bunu herkes size soruyor. Yani sizin bu üniversitenin size neden ihtiyacı var gibi. Bu arada birazcık e, çekiniyorum konuşmaya. Çünkü nedense böyle konuşmak için sürekli daha fazla bir şey başarmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ama bence öyle değil. Topluluk kurma hikayem tamamen şöyle oldu. Üniversiteye geldiğim ilk sene stand günleri vardı. Yani bu toplulukların tanıtım günleri oluyor üç gün boyunca ve orada siz aslında yeni üye çekmeye çalışıyorsunuz topluluğunuza. Ben orada bulunduğumda gerçekten insanları izledim ve hani bu topluluklar ne, ne yapıyor bu insanlar, şu an burada ne dönüyor lan diye böyle kendimi, kendime bir sorguladım. Stand gününden hemen sonra dedim ki ben dedim bir topluluk kuracağım dedim.
Çünkü orada o ortam bana çok hoş geldi. O topluluklar bana çok hoş geldi. Orada insanlar gönüllü olarak bir şey için çalışıyor ve somut bir karşılık olmuyor ve gerçekten bence üniversitede kendinize katmanız gereken en büyük şey bir toplulukta bulunmak. Ondan sonra ben bir topluluk kuracağım dedim ve evde oturuyordum. Tabii ki bu düşünceyi böyle erteledim. Çünkü daha ilk sene ve ne üniversitede tecrübeliyim ne bir network'üm var. Yani hiçbir şey bilmiyorum. Ne Antalya hakkında ne Akdeniz Üniversitesi hakkında. Bu yüzden biraz bekleyeceğimi ben de biliyordum. Aradan biraz zaman geçti ve bir gün evde internetim yoktu. Ee, telefonumun interneti bitti, evde Wi-Fi yoktu ve evde sadece oturuyordum, duvarları izliyordum. Ve ondan sonra insan böyle sıkıldığı zamanlarda bir şeyler üretir ya sürekli. Tam olarak o oldu. Ki ben şu söze çok katılırım. Yaratıcı insanların gerçekten sıkılmaya ihtiyacı vardır. Ee, bir şeyler üretmek için kafanızın boş olması gerekiyor. Sürekli bir şeylerle uğraşarak, böyle TikTok izleyerek, Instagram izleyerek bir yere varamayız. Ondan sonra bu topluluk fikrini, benim dolabım var. Dolabıma aldım, ka- kalemimi aldım ve oraya tahta gibi yazdım. Ne topluluğu kurarım? Medya. Üniversitede var mı böyle bir topluluk? Yok. Peki misyon ne olur, vizyon ne olur? Neden kurulur? Neler yapılabilir? Gibi gibi böyle düşündüm, listeledim. Ondan sonra hocalarımla görüştüm. E, topluluk kurmak için çünkü danışman hocaya ihtiyacınız var. Bir hocamla görüştüm. Ondan sonra hocam okeyledi. Ondan sonra hocam vazgeçti ve başka bir hocayla görüştüm. Sonra hocam okeyledi ve biz beraber e, üniversiteye, S K S'ye başvurduk. E, ve başvurduktan sonra bize pek olumlu bir şey söylenmedi o sıra. Çünkü hani halihazırda çok fazla topluluk var ve şu an S K S yeni bir topluluk kurmaya çok okey değil gibi bir söylemde bulundu. Hani yüksek ihtimalle kurulmayacak gibi bir fikir oluştu aklımızda. Ondan sonra ben tabii ki biraz pes ettim. Ve biz başvurduktan üç ay sonra geri dönüş geldi bize topluluğunuz kuruldu diye. üç ay sonra dönüş geldiğinde gerçekten şok oldum ve çok hazırlıksız yakalandım. Ve ikinci dönem yani güz dönemi bitmek üzereydi ve yeni bir şey yapmak için çok geçti. Kendini tanıtmak için de çok geçti. Yine tabii ki bir şeyler yaptık. Bir yönetim kurulu oluşturduk. Ee, ondan sonra işte renklerimiz, afişlerimiz, logolarımız, neler yapacağız, ne etkinlikler gibi bunların hepsi böyle kabataslak yapıldı. Ondan sonra bir sonraki stand gününde, gerçekten de bu arada o katıldığım stand gününde demiştim ya topluluk kuracağım diye. Bir sonraki stand gününde gerçekten topluluğum vardı ve standım da vardı. Ondan sonra ekip arkadaşlarımla beraber yaklaşık bin beş yüz tane üye topladık ve aslında yeni dönemimize başladık. İnsanlara hani kurucu başkan olduğumu söylediğimde genelde çok şaşırıyorlar. Çünkü halihazırda olan topluluklar e, uzun zaman önce kurulmuş veya bir hoca sayesinde kurulmuş topluluklar. Ama gerçekten bir öğrencinin bir topluluk kurmaya çalışması takdir edilen bir şey. Bu arada hani bu videoda gerçekten kendimi övmek istemiyorum. Öyle bir amacım da asla yok. Sadece olan durumu anlatmaya çalışıyorum ama böyle beynimde bir yerde sürekli kendime çelişiyorum. Çok abartıyorsun, şu an çok abartıyorsun diye. Neyse. Tabii ki toplulukla kalmıyor bu durum. Ben iki bin yirmi beşe girerken bir hayat mottosu belirledim kendime. Ve bu hayat mottosunu final ödevimiz olan bir portfolyo dergisinin arka kapağına yazdım.
İnsan sürekli üretmeli. Bu gibi sahnesi gibi oldu. Ee, hocam biraz dalga geçti benimle sağ olsun. Ama gerçekten de öyle. İnsan sürekli üretmeli. iki bin yirmi beşin başında kendime bunu dedim. Çünkü ben şu özelliğimi keşfettim. Ben sıkılıyorum. Ya atıyorum şu bardağı tasarladım ya. Şu bardaktan üç ay sonra sıkılıyorum ve bu beni tatmin etmemeye başlıyor. Bu yüzden yeni bir bardak veya bambaşka bir şey tasarlamak istiyorum. Böyle böyle oldukça aslında girişimcilik ruhu bence buradan çıkıyor. Şu an mesela medya topluluğundan çok memnunum ama neden daha farklı bir şey olmasın veya bu topluluğu neden daha farklı bir yere sürüklemeyelim gibi düşünüyorum istemsiz. Çünkü nereye varacak bu? Hani atıyorum bir tane işte Quiz Night etkinliği yapıyoruz. Tamam, sürekli Quiz Night etkinliği yapalım ama nereye varacak? O yüzden daha farklı bir şeyler yapmalıyız. Daha farklı bir şeyler katmalıyız ki bu topluluk daha da ilerlesin diye. Ki ben hani çocukluğumda da e, işte o Facebook'un kullanıldığı zamanlarda böyle bir sayfalarım vardı işte. Facebook'ta o zaman sayfa deniyordu. Hani kendi kişisel hesabından da öte sayfalar oluyordu. Sayfa açıyordun. Benim o zaman e, bir kanala sayfam vardı. Yani fan sayfası gibi değildi. O kanalın haberlerini sürekli paylaştığım e, ve işte yarışma programlarını paylaştığım bir sayfam vardı. Ve o sayfa o zaman bin ya da iki bin takipçiye falan ulaşmıştı. Ve o zaman için bu inanılmaz yüksek bir sayıydı. Ee, sürekli ya üşenmeden daha ilkokula gidiyorum o zamanlar. Ne uygulama kullanmayı biliyorum, ne tasarım yapmayı biliyorum ama böyle işte Paint falan var diye. Ya yemin ederim Paint'ten bir şeyler yapmaya çalışıyordum. İşte fotoğrafları koyuyordum, kırpmaya çalışıyordum. Oradan oraya, oradan oraya paylaşımlar yapıyordum. İşte anketler açıyordum falan filan. Yine mesela bir site daha vardı. Poltio diye anket sitesi. Orada da sürekli böyle anket açıyordum. Şu mu şu mu sizce? Sizce şu mu şu mu? Bu mu bu mu? Gibi gibi. Yani insanlarla aslında ilkokuldan beri bu ruhumun olduğu belliymiş. Ya bu bu arada e, şimdi hani şey diyebilirsiniz. Bu girişimcilik ruhu değil de bu biraz daha sosyal medya içerik üreticiliği gibi. Aslında öyle değil. Burada sosyal medya kısmı sadece bir örnek. Yani şu an mesela siz bir e, Instagram'da bir hesap kurabilirsiniz ve bundan ilerleyebilirsiniz. Bu aslında bir girişimcilik ruhu bana göre. Çünkü bir yeni bir yani baştan bir şey kuruyorsunuz ve ilerlemeye çalışıyorsunuz. Ya da bunun yerine gerçekten bir marka kurup oradan ilerlemeye çalışabilirsiniz. Yine bu da girişimcilik ruhu. Ya ileriye dönük benim gerçekten çok fazla hayalim var. Ee, yani zaten daha önceki videomda da bahsetmiştim. Ben hep öğretmen olmak istiyordum. Ondan sonra oyuncu olmak istedim. Şu an hani oyunculukta da net değilim. Böyle bir sürü alanda hani bir an bir diyorum ki hani bir kahve markası mı kursam? Yok diyorum. Hani bir giyim markası mı kursam? Yok. Model mi olsam? Bilmiyorum. Oyuncu mu olsam? Bilmiyorum. Acaba siyasete mi atılsam? Gibi gibi. Yani bu çok çeşitlilik. Yani buna karar verdim. Çünkü gerçekten ben e, Bir türlü net bir şekilde bir yol belirleyemiyorum kendime. Yani çok yönlü olduğum için gerçekten kendime net bir şekilde yol çizmek çok zor oluyor. İşte buna da bu yüzden ben girişimcilik deyip kendimi kandırmak istiyorum. Ya, öyle değil tabii ki ama e, ben aslında tüm bunların ötesinde girişimci bir insan olduğumu ve benim aslında bu hayata sürekli bir şeyler üretmek için geldiğimi düşünmeye başladım. Bu fikrim de değişebilir tabii ki ama değişeceğini pek düşünmüyorum. Çünkü hani çocukluğumdan beri gelen bir şey olduğu için bu değişmez ki bence çocukluğumuzdan beri gelen şeyler çok fazla değişmez. Bir video izlemiştim. Bir e, psikolog konuşuyordu. Gerçekten hayalinizdeki doğru mesleği, doğru hayatı bulmak istiyorsanız çocukluğunuza inin. Çocukluğunuzda hayalinizi kurduğunuz meslek aslında sizin gerçekten istediğiniz meslektir. Zamanla çünkü hani hayat koşulları, e, çevreden duyulan olumsuz yorumlar, e, farklı koşullarla aslında hayallerimizden vazgeçiyoruz ya. İşte o. Çocukken diyorsun ki hani ben bir ünlü olacağım. İşte Hollywood'da oynayacağım diyorsun. İşte on beş sene geçiyor. yirmi yaşına geliyorsun mesela, otuz yaşına geliyorsun. Ya diyorsun ki şimdi kim Hollywood'a gidecek? Zaten asgari maaşla zor geçiniyorum. Zaten altımda arabam bile yok. Nasıl yapacağız onu? İşte daha vize vermiyor Amerika falan filan gibi böyle düşüncelerle aslında onu baltalayarak kendine daha bir farklı bir yol bulmaya çalışıyorsun. B planı gibi. Ama bence bak bu arada bunların hepsi büyük hatalar. Ben şu hayatta şuna inanıyorum. Paran olmasa da, imkanın olmasa da bunları bir şekilde yaratabilirsin veya yaratamıyorsan bile bir yerden başlayabilirsin. Yani tabii ki herkesin koşulları ve imkanları aynı değil ama bence gerçekten inandıktan sonra hiçbir şeyi başarmamak mümkün değil. En azından ben gerçekten bunu kalbimle böyle hissediyorum ki böyle her şeyde çok fazla imkanım var, istediğim her şeyi yapabilirim gibi bir durum da yok. Yani benim de imkanlarım bazı insanlara göre çok kısıtlı, bazı insanlara göre çok iyi. Ya hepimiz gibiyiz aslında. Hepimiz bence aynı suda yüzüyoruz. Ben herkesin gerçekten üretici olmasını istiyorum. Özellikle üretici bir toplumda yaşamak istiyorum. Ee, bu benim hep hayalini kurduğum bir şey. Çünkü bu medyanın bu kadar ilerlemesiyle birlikte aslında hepimiz tüketici insanlara dönüştük. Sürekli tüketiyoruz. Yiyoruz, içiyoruz, tüketiyoruz. Yiyoruz, içiyoruz, tüketiyoruz. Instagram'da içerikler, yani milyon tane günde içerik geçiyoruz. Ee, milyon tane şeye bakıyoruz. Milyon tane şey izliyoruz. Yani gerçekten tüketiciyiz ve sadece tüketici olmak bu hayatta bence bizden çok fazla şey götürecektir. Çünkü hayatın bir kere sistemi böyle ilerlemiyor. Üretmeliyiz. Yani üre tüketici gibi. Hani hem tüketelim hem üretelim. Üretelim ama. Ya atıyorum çok istediğin bir ayakkabı var, tamam mı? O ayakkabıyı alamıyorsun. Alacak bütçen yok. Ve atıyorum mesela çalışıyorsun. O ayakkabıyı, alma, ayakkabıyı almak istiyorsun ama o maaşın o ayakkabıyı alırsan o ay yine sıkıntıya gireceksin. Yani kısacası o ayakkabıyı o dönem o imkanlarını alamıyorsun. Ya ne bileyim, Pinterest'ten git böyle bit pazarından bir ayakkabı al veya ikinci el bir ayakkabı al veya ne bileyim uygun fiyatlı bir ayakkabı al ve git onu boya, bir şekilde şekillendir, başka bir şey yap gibi. Yani tabii ki istediğin her şeyi yapabilirsin. İstiyorsan git o hani alamadığın, hayalini kurduğun ayakkabıyı al. Ama bence üretmeliyiz. Yani ben o ayakkabıyı alamadım diye ağlamak yerine tamam, ben bu dönem şu an o ayakkabıyı alamıyorum. Onun yerine ne yapabilirim gibi. Ya benim de şu an mesela gerçekten yani ihtiyacım olan ve şu an almak istemediğim, önceliğe koymadığım şeyler var. Mesela gerçekten sosyal medyada ilerlemek istiyorum ve sosyal medyada ilerlemek için bana bir kamera lazım. Bana gerçekten sağlam bir tripod lazım, kırılmayan. Bana bir ışık kaynağı lazım. Bana bir ses kaynağı lazım ve bunların hiçbiri bende yok. Varsa bile hani şu an işime yaramayan şeyler. Ama hani bunlarım yok diye ben video çekmemezlik yapmıyorum. Tamam evet bunlarım yok ama nasıl üretebilirim? Atıyorum tripodum yok. Tamam sehpa var. Sehpanın üstüne şeyi koyayım. Tamam ışığım yok. O zaman ışığın en güzel geldiği saatte şu konuma geçeyim ki ışık daha güzel vursun. Ki ışık şu an güzel vurmuyor. Ee, sesim yok. Okey tamam. Uygulamalardan sesi kaliteleştirmeye çalıştırırım. Gürültüyü azaltırım falan filan. Bence hepimiz bu şekilde düşünmeliyiz. Ben bu hayattaki herkesin girişimci olduğuna inanıyorum. Gerçekten bence hepimizin hamurunda biraz da olsa girişimcilik var. Ama mesele ne kadar cesaret sahibi olduğumuz, ne kadar cesur olduğumuz, ne kadar atılım yapabildiğimiz. Ki bence burada da işte medyayı iyi kullanarak, e, hani ben çünkü medyayı iyi kullanarak cesareti yakalayabiliriz. Çünkü ben hani bazen böyle ben de geziyorum boş boş. Ee, bazen işte videolar izliyorum. Videolar karşıma çıkıyor. Daha çok işte böyle kişisel gelişim gibi, böyle insanların konuştuğu, kendi deneyimlerini aktardığı videoları izliyorum. Ve orada direkt empati yapıyorum. Diyorum ki şu an bu çocuk bunu yaptıysa ben niye yapamayayım? Veya ne bileyim bak bu çocuk bunu yaparken böyle bir özlemiş. Hemen bir ışık canlanıyor aklında. Aslında o çocuğun yaptığı şey çok basit, anladın mı? Çok basit. Ama sen onu izleyerek gördüğün zaman diyorsun ki oha, hani ben bunu nasıl görmedim bu zamana kadar, nasıl düşünmedim? Çünkü aslında beynimiz bazı şeyleri böyle sürekli siliyor biz hatırlamadığımız sürece. İşte daha fazla hatırlatıcı olma, olması lazım. Bu yüzden hatırlatmak gerekiyor. Ben mesela kendimi çok zorlarım. Ben böyle evde vakit geçirdiğim zaman bile gerçekten evde vakit geçirmiyorum aslında. Hani oturup böyle işte bomboş dizi izlemek, film izlemek, bin saat TikTok kaydırmak, öylece oturmak, bunları ben yapamıyorum. Hani o izlediğim o TikTok videosunu bile nasıl değerlendirebilirim, nasıl kendime, kendi hayatıma dahil edebilirim diye düşünüyorum sürekli ve bunu kendime zorluyorum. Tabii ki böyle kendi canınızı da çok sıkmaya değmez. Sürekli bir şey üreteceğim, sürekli bir şey üreteceğim. Sonra kafayı tırlatırsınız. Ee, ben biraz o aşamadayım. Şaka şaka. O kadar da değilim bu arada. Benim de böyle bomboş bir şeyler yaptığım oluyor.
O şekilde yani benim size aktarmak istediklerim bunlardı. Ee, tekrardan belirtmek istiyorum. Bunlar benim tamamen şahsi düşüncelerim ve böyle yüzde yüz doğruluk payı yok ve bunların hepsi değişebilir çünkü insanız ve fikirlerimiz değişebilir. Bence gerçekten insan sürekli üretmeli. Ben buna çok inanıyorum dediğim gibi. Kendinize çok dikkat edin. Ee, sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda, bir sonraki podcastimde görüşmek üzere.